Niye araba kullanmadığını bilmem gelsin. Ses duyuyor musun? Yok, hiç ses
Evet, bravo.
Hayırlı yolculuklar efendim.
Hadi sağ ol. Hayırlı olsun. Gördüğümüz kadarıyla 150 kilometreye kadar çıkabiliyor. Ve tabii şu anda Türkiye genelinde de artık özellikle şarj noktasında, yani bunun da aküsü tabii elektrik enerjisi olacağı için bu istasyonlar da artık artmaya başlıyor. Belediyelerle müşterek çalışmalar da başlamış vaziyette. Şu anda mesela bindiğimiz bu aracın fiyatı ne?
Bir dizel arabayla eşit fiyatta.
Mesela
Tamamıyla 60 bin lira. Evet.
60 bin lira anahtar teslimi.
Efendim, Türkiye'de üretildi bu araba. Türkiye'de yerli arabasını üretme
Şu anda ilk 4000 mi?
İlk 4000. Evet.
İlk 4000 üretilmiş vaziyette. Şimdi yılda şeyiniz ne?
Kapasitemiz 30 bin.
Kapasite 30 bin.
Kapasite 30 bin giderek artacak.
Giderek artacak.